Herkese selam gençler. Ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte kimyasal tepkimelerde hızın altıncı dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde soru çözümü yaparak arkadaşlar tek basamaklı ve mekanizma tepkimelerin aynı zamanda deneysel yollarla hız bağıntısının bulunduğu konuları tamamen sorularla pekiştireceğiz. Bir sonraki derste ne yapacağız? Bir sonraki derste ise hızı etkileyen faktörleri ve hızların karşılaştırılmasına bakacağız. Neyse uzatmayayım. Birlikteyiz. Burak Hoca ile birliktesin. Gel bu dersimizde birlikte tamamlayalım. Çok uzatmayalım. Hemen dersimize geçiş yapalım arkadaşlar. Şimdi buradaki sorularla biz konumuzu tamamen pekiştireceğiz diyorum. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz arkadaşlar gördüğümüz gibi bize kimyasal tepkimeleri vermişler ve bu kimyasal tepkimelerle alakalı ne demişler? Hız bağıntısı yanlış yazılmıştır. Biz hız bağıntısını neye göre yazıyorduk? Önce onu hatırla. Konuyu da tekrarlayabilmen için. Hız bağıntısını biz tabii ki arkadaşım giren maddelerin derişimlerine göre yazıyorduk. Ya katı ve sıvıların derişimlerinden bahsedebilir misin? Katı ve sıvıların derişimlerinden bahsedemezsin. Çünkü ben katının miktarını birazcık artırdığımda katının derişimini değiştiremem. Suyun miktarını artırdığımda suyun derişimini değiştiremem. O yüzden katıları ve suları yazmıyoruz. Yani buradaki katıları girenlerdeki tabii ki. Bakıyorum başka. Buradaki katıları almaz. E buradaki katıları almıyorsan bu katıların nerede olmaması gerekir? Hız bağıntısında olmaması gerekir. Bakıyorum B şıkkındaki katı hız bağıntısında yok mu? Yok. Sıkıntı yok. E bakıyorum E şıkkındaki katı hız bağıntısında var mı? Var. O zaman bu kesinlikle yanlıştır dersin. Direkt cevabına ne dersin? A dersin ve olayı bitirirsin arkadaşım. Geldim yan tarafa. Bir tepkime var. Bakın bu tepkime bizim için net tepkime, değil mi? Ee, şeklinde verilmiştir. Basamakları verilmiş. bir, iki, üç basamaklı oluşmuş. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Yani bu tepkime arkadaşlar tek basamaklı bir tepkime değil. Bu tepkime mekanizmalı bir tepkime. Yani birinci basamağı bu. Bak ikinci basamağı bu. Üçüncü basamağı da bu. Ve bu basamakların hızlarını ayrı ayrı vermişler. Şimdi ben hızlarını karşılaştırmak istiyorum. Şimdi burada hızlarını karşılaştırmak isteyen arkadaşım buradaki değerlere bakarak karşılaştıramaz. Mümkünse hepsini on üzeri aynı yap. Yani mesela on üzeri eksi dört, on üzeri eksi beş, on üzeri eksi üç. Hepsini on üzeri eksi dörtte eşitleyeyim. Şurayı on üzeri, on üzeri eksi dört yapmak istiyorsam ne yaparım? sıfır virgül dört çarpı on üzeri eksi dört yazarım. Yani bir virgül kaydırdım. Burayı on üzeri eksi dört yapmak istiyorsam buraya da kırk yaparım. kırk çarpı on üzeri eksi dört. Yani on üzeri eksi üç, on üzeri eksi dört yapınca kırk oldu. Şimdi hepsi on üzeri eksi dört olunca çok rahatlıkla bunları ne yapabilirsin? Hızlarını karşılaştırabilirsin.
E, hızlarını karşılaştırdığımda en hızlı olan kaçıncı tepkime oluyor? Üçüncü tepkime oluyor. Çünkü kırk. Sonra birinci tepkime geliyor. Sonra ikinci tepkime geliyor. Yani en yavaş hangisi? İkinci tepkime. Burada en yavaşı bulmak benim için önemli. Çünkü mekanizmalı tepkimelerde üç basamağın da hızını etkileyen neresidir? Yavaş basamaktır. Yavaş basamak hızı etkiliyorsa biz hız bağıntısını nereye göre yazıyorduk? Yavaş basamağa göre yazıyorduk. Yavaş basamağa göre yazıyorduk. O zaman ikinci tepkime bizim hız bağıntısını verecek olan tepkimedir. Ve bakıyorum X var hız bağıntısında. Evet X. Bir de X, Y üç olması lazım. Aynı. O zaman tikimizi attık. Ara ürün. Çıktığı gibi giren bizim için ara üründür. O yüzden çıkmış, girmiş. Başka? Çıktığı gibi giren X, Y çıkmış ve girmiş. O zaman bunlar bizim için ara ürünlerdir. Ha bir de katalizör varmış devamında. Katalizörlere bakalım. Z mi? Z nerede? Z girmiş, girdiği gibi çıkmış. O yüzden bu da bizim için katalizördür ve katalizörle ara ürünler net tepkimede yazılmaz. Tepkimenin hız sıralamasını zaten bulmuştuk. Ama bize hız sırasıyla alakalı sormamışlar. Aktifleşme enerjisiyle alakalı sormuşlar. Hatırla, hız ifademizdeki aktifleşme enerjisi neresiydi? Aktifleşme enerjisi şu kısımda arkadaşım. Aktifleşmiş kompleks ile girenlerin potansiyel enerjileri arasındaki fark, yani ileri aktifleşme enerjisi bizim aktifleşme enerjimizdir. En yavaş basamağın aktifleşme enerjisi en çoktur. Bu yüzden üçüncü öncülede tik attın ve ne oldu? Bize doğruları sorduğu için cevap bir, iki, üç oldu. Bak soruları çözerken şunu düşünüyorum. Gerçekten bu soru konuyu sana öğretiyor. Gerçekten bu konu sana soruyu öğretiyor diye düşünüyorum ve hakikaten ona göre çözüyorum. Ve çözerken de diyorum ki dinleyen arkadaşım gerçekten buradan bunu bir kez daha pekiştirecek. Ya o yüzden hani ben sadece konuyu dinleyeyim diye düşünme. Soruyu da dinle ve gerçekten pekiştir diyorum. Ha çözebiliyorsan o ayrı bir şey. Yani ben zaten çalışmıştım, çözüyorum, yapabiliyorum. Onlar ayrı şeyler tabii ki. Ama önemli olan senin burada öğrenmen. Nereden öğrendiğin, nasıl öğrendiğin değil. Önemli olan öğrenmen arkadaşım. O yüzden ben uzatmadan hemen derse geçeyim. Devam ediyoruz arkadaşım. O zaman bir sonraki sayfadayız. Sayfayı bir indirdik kaldırdık. Ekran kararmış olabilir ama neyse sıkıntı yok. Tek basamaktan gerçekleşen bir tepkime var. Tamam, tek basamakta gerçekleşen tepkime var. Direkt girenlere bakıyorum. Gaz, gaz. Hepsi hız ifadesinde olacak. Hepsi hız bağıntısında olacak. E baktım X var, Y var. Katsayısı üç, üç olarak da yazmışlar. Tikimizi yapıştırdık. Aynı sıcaklıkta X iki gazının derişimi iki katına çıkarılırsa, Y iki gazının derişimi de bir bölü dört katına indirilirse, hemen şöyle yazıyorum yeşile bak. X ikinin olduğu yere iki yazdım, iki katına çıkarılmış. Y ikinin olduğu yere bir bölü dört yazdım. Değil mi? Şimdi ne oldu? X geldi. Ama bir bölü dördün bir de neyi var arkadaşım? Kübü var. Bak gördün mü? Burada bir küp var. O zaman bir bölü dördün de Kübünü alıyorum. Yani bir bölü iki şu geliyor yani karşıma. iki çarpı. Ha bu arada ben yanlış yazmışım. Nerede yanlış yazmışım? bir bölü dört değil. Cümleyi bir kez daha okuyunca fark ettim. Bazen ben öncülleri okumadan direkt çözmeye kalkıyorum. Yani klasik öncüllerle karşılaştığım için yarıya indirilirse diyor. Tamam mı? Bize buradaki hızı bir bölü dört vermiş. Yarıya indirilirse dediği için ben şuradaki dördü sildim. Şuraya iki yazdım. O zaman buraya iki yazdım. iki çarpı bir bölü sekiz. Buradan da kaç geldi? bir bölü dört. Hız da bir bölü dörde iner diyor. O zaman doğru. Tamam. Bak iki katına çıkarıldıysa molarite iki yazdık. Yarıya indirildiyse bir bölü iki yazdık. Sonra da işlemi yaptık. Hızımız bir bölü dört katına çıkmıştır. Aynı sıcaklıkta kabın hacmi iki katına çıkarılırsa molarite eşittir M bölü V formülünü düşünürsün. Sen hacmini iki katına çıkarırsan sevgili arkadaşım molaritede ne olur? Yarıya iner. E, molarite yarıya indiyse, molarite yarıya indiyse tepkime hızının artma gibi bir ihtimali yok. Burada neye düşersin diye düşünmüş. Yani ben buraya iki yazarım. Buraya da ikinin küpü yazarım. ikinin küpü çarpı ikiden karşıma on altı gelir diye düşündürtmeye çalışmış sana. Ama aslında oraya iki yazamazsın. Çünkü senin molariten yarıya inmiş. bir bölü iki katına inmiş. Yani buralara ne yazman lazım? Senin bir bölü iki çarpı bir bölü ikinin kübü yazman lazım. Hız da ne olur? bir bölü on altı katına iner. Yani bir on altı kat yavaşlar. Yanlış. Bu yüzden cevabımız da D şıkkı oldu. Geldim yan taraftaki soruya. Bu tarz sorularda, dört numaralı sorularda bizim için önemli arkadaşlar. Çünkü hareketli pistonlar var. Bu hareketli pistonlardaki hacim değişimleri veya atıyorum basınç değişimleri bizi etkiliyor. Neyse, kimyasal tepkimemiz var. Hemen tepkimeye odaklanalım. iki V'lik bir hacmi olan kapta T santigrat derece sıcaklıkta tek basamakta gerçekleşiyormuş. Tamam. Kaba aynı sıcaklıkta iki mol X iki gazı ilave edildiğinde, bak şimdi burada hemen şunu düşüneceksin. Dışarıdan bu kabın içerisine ben iki mol X ikiyi ilave ettim. Şimdi hemen şunu düşün. Başlangıçta içeride altı mol gaz vardı, değil mi? Hacim iki V'ydi. Sen iki mol X iki ilave ettin. Gazın mol sayısını iki katına çıkarttın. Bir de devamında demiş ki V hacminde sabitleniyor. Yani pistonda ne yapılmış? Aşağı indirilmiş. Burada iki tane molariteden bahsedelim. Bir Y ikinin molaritesinden bahsedelim. Piston iki V'den V'ye indirildiğine göre Y'nin molaritesi iki kat artmıştır. Bak Y ikiyi bulduk. Şimdi bir de kimi bul? X ikiyi bul. E, X ikinin de hacmi yarıya indiği için molaritenin iki katına çıkması lazımdı ama bir de içerisine eşit mol sayıda X ilave ettiğim için bir de oradan iki katına çıkmıştır. Toplamda X'in molaritesi de dört kat artmıştır. Bunları belirledin. E, hız bağıntısını yaz. Hız bağıntısı R eşittir K çarpı X iki Y ikinin küpü. Neden direkt yazabildim bunları? Çünkü arkadaşım direkt tek basamakta gerçekleşen bir tepkime. X ikinin olduğu yere iki. Y ikinin olduğu yere dört yazıp, pardon tam tersi, X ikinin olduğu yere dört, Y ikinin olduğu yere iki yazıp ikinin küpünü aldığımızda sekiz, sekiz kere dört, otuz iki. Tepkimenin birinci durumdaki başlangıç hızının ikinci durumdaki başlangıç hızına oranı. Başlangıç hızına biz V diyecek olursak sevgili arkadaşım son hızımızda bak buradaki ikinin küpünden sekiz geldi. sekiz kere dörtten karşıma otuz iki geldi. Buraya da ne derim? otuz iki V derim. Yani hız aslında otuz iki katına çıkmıştı. Ama bize oran sordukları için cevabımız mecburen bir bölü otuz iki oldu. Ben direkt şıklarda otuz ikiyi aradım. Şıklarda otuz ikiyi göremeyince bir şöyle durdum ve dedim ki neyi sormuşlar dedim. Bir koyuyla yazılı olan yere bir kez daha odaklandım. Değil mi? Geldim. Deneysel yolla hız bağıntısının bulunmasına. Şimdi, şimdi X var, Y var. Burada diyorsun ki ya ben şu tepkimeye bir bakayım. Ya bu tepkimeye bakma. Şu yukarıya bak ve de ki senin R eşittir K çarpı senin hız bağıntısında bir kere X ikinin olması gerekiyor. Bir de Y ikinin olması gerekiyor. Biz önce olması gerekiyor diyelim, eleyebiliyor muyuz bunlardan bir tanesini? Önce ona bakalım. İki deneyi seçiyorum. Bir ve ikinci deneyleri seçtim. Geldim, X'in derişimi sabit. birden ikiye geldim. Y'nin derişimi iki katına çıkmış. iki üzeri B. Hop. Burada dur mesela. on üzeri eksi üç var ya sevgili arkadaşım. Şunun üzerine bir çizgi çek. Buraya de ki dört çarpı on üzeri eksi dört. Şimdi birden ikinci deneye geldiğimde hız da dört katına çıktı. E buradan dersin ki hocam B'nin kaç olması lazım? iki olması lazım. Başka iki tane deney seçelim. Şimdi B'yi bulduk değil mi? birden üçe geldim. X'in derişimi iki katına çıkmış. iki üzeri A. birden üçe geldim. Y'nin derişimi dört katına çıkmış. Ama dört üzeri iki. B'yi iki bulmuştuk. Şimdi burada da üç virgül iki çarpı var ya, onu otuz iki çarpı on üzeri eksi dört yap. sekiz katına çıkar bak. birden pardon sekiz değil. Maviyle olana baktım. Birinci deneyden üçüncü deneye geldiğimde otuz iki katına çıkmış. E dördün karesi on altı. E on altıyı iki ile çarparsan otuz iki olur. iki ile çarpmak için A'nın kaç olması lazım? A'nın da bir olması lazım. Yani sen aslında bu işlemleri yaparak hız bağıntısını buldun. Nasıl buldun? R eşittir K çarpı X üzeri bir çarpı Y üzeri, burada X iki olması lazım. Y üzeri iki. Ne bir kötü yazdıysak. Bulduk. Tamam. Şimdi gel. Birebir aynı mı? Bak Y'nin karesi varken burada Y'nin katsayısı üç. X'in birinci kuvveti varken X'in katsayısı iki. O zaman bu tepkime kesinlikle mekanizmalı bir tepkimedir. İkinci öncülü dikkat. Ben bu soruda ikinci öncüle önem veririm. Çünkü diğerlerini üç aşağı beş yukarı zaten yaparsın.
Mertebesinden bahsedelim bu tepkimenin. Niye? Hocam bu tepkimenin mertebesi bir artı ikiden üç. Mertebesi üç ise hız sabitinin birimi şu olması lazım. bir eksi litre kare bölü mol kare çarpı saniye olması lazım. Yani birinci öncül olamaz. Geldim üçüncü öncüle. Kabın hacmi aynı sıcaklıkta iki katına çıkarılırsa hepsinin molaritesi iki kat azalır. E, hız bağıntısında yaz. R eşittir K çarpı X'in derişimi iki kat azaldı. iki kat azaldıysa buraya ne yazdım? bir bölü iki yazdım çarpı. Y'nin derişimi de iki kat azaldı. Onun da bir bölü ikinin karesini aldık. E bir bölü dört çarpı bir bölü ikiden bir bölü sekiz oldu. Yani hızımız da bir bölü sekiz katına iner dersin. Bu durumda cevabında D şıkkı olur. Gayet güzel bir soru arkadaşım. Burada ikinci öncül benim için çok can alıcı bir soru diyorum. Can alıcı bir öncül diyorum. Devam edelim. Ee, yan taraftaki sorudayız. Burada pik var. Pik bizim için önemli arkadaşlar. üç tane pikle karşılaşıyorsun. Yani bu tepkime mekanizmalı bir tepkimedir ve üç piki olduğuna göre üç basamakta gerçekleşen bir tepkimedir dersin. Birinci öncül doğru. Evet, kalemimiz kendine geldi. Geldim şimdi. Net tepkime egzotermiktir. Bak şimdi girenlerin potansiyel enerjisi burası değil mi? Girenlerinki şurası yirmi. Ürünlerinki neresi? Yani üçüncü tepkimenin sonuna bakıyorum. yetmiş. Yani şu ok yönünde gidiyorsun sevgili arkadaşım. Yani bu bir kere egzo olamaz. Endotermiktir. Gitti. Hız bağıntısını yavaş basamağa göre yazarsın. O zaman yavaş basamağı, belir yavaş basamağı belirlememiz lazım. Birinci basamağın sevgili arkadaşım yirmiden seksene geldin. İleri hız sabiti, ya ileri E A ileri aktifleşme enerjisi. İleri aktifleşme enerjisi altmış. İkincinin çok küçük hesaplamadık. Üçüncününkini hesaplayalım. yirmi beşten başlamış yüze gelmiş. E yirmi beşten yüze geldiyse ileri aktifleşme enerjisi yetmiş beş. Buranın kaçtı? altmış. O zaman bu tepkimede en yavaş basamak üçüncü basamaktır. Çünkü ileri aktifleşme enerjisi en fazla olan üçüncü basamaktır. Bu yüzden üçüncü basamak en yavaş basamaktır. Peki mekanizmalı bir tepkimede bize net tepkimeyi verdiyseler net tepkimeye göre hız bağıntısı yazılmaz ki. Burada net tepkimeye göre yazmışlar. O yüzden gitti. Ben yine de üçüncü basamağın yavaş olduğunu ifade etmek istedim. Peki tepkimenin entalpi değerini sormuşlar. yirmiden kaça geldik? yetmiş. Yani şuradaki kırmızıyla ifade etmiş olduğum aralık pozitif olacak ve benim delta H'ımı verecek. Bu da elliye karşılık geldiği için bu da doğru. Cevabımız da bu durumda ne olur? Doğruları sorduğu için bir ve iki olur. Cevabı bulurken bir duraksıyorum çünkü genelde cevabı yanlış işaretliyorum veya göremiyorum.
Geldim şimdi bu tepkimeye bak. Bu tepkimede bize diyor ki işte sıfır virgül beş litrelik tamam kaba sıfır virgül sıfır bir mol azot monoksit ve sıfır virgül sıfır dört mol brom gazları tek basamakta tepkimeye giriyor. Bu tepkimenin başlangıç hızı on altı çarpı on üzeri eksi altı molarite bölü saniye olduğuna göre hangileri doğrudur diyor. Hız bağıntısını yaz. Önce hız bağıntısını yaz. R eşittir K çarpı girenlerde azot monoksit var, onun karesi çarpı bir de girenlerde kim var? Brom var. E hızını sana vermiş on altı çarpı on üzeri eksi altı eşittir K çarpı. Şimdi molarite değerlerini yazacağım ama bana molariteyi vermemiş. Mol veya hacmi vermiş. O zaman ben ilk başta şuradaki azot monoksitin molaritesini bulayım. sıfır virgül sıfır bir mol bölü sıfır virgül beş litre. Molarite eşittir M bölü V. Buradan sıfır virgül sıfır iki molar geldi. Yani buradaki N O'nun yerine azot monoksitin olduğu yere sıfır virgül sıfır iki yazdım. Çarpı şimdi bromu bulalım. Bunun da mol sayısını sıfır virgül sıfır dört vermiş bölü sıfır virgül beş. Bu işlemi nasıl yapıyorum? Birer virgül kaydırıyorum. Karşıma sıfır virgül dört bölü beş geliyor. E sıfır virgül dördü de beşe bölersem karşıma sıfır virgül sıfır sekiz gelir. Geldim buraya da sıfır virgül sıfır sekiz yazdım. Buradan K'yı bulacağız. K değerini birinci öncülde sormuşlar ya bana, o yüzden. on altı çarpı on üzeri eksi altı bölü bir şuradan sekiz geldi. ikinin karesinden dört geldi. ikinin karesinden on üzeri eksi dört, buradan da on üzeri eksi iki geldi. Toplamda on üzeri eksi altı geldi. on üzeri eksi altılar birbirini götürdü. Sadeleştirdiğimde karşıma bir bölü iki geldi. bir bölü iki de sıfır virgül beştir. D buraya hemen tik atma. Çünkü bir de birimine bak ya. Birimi belki yanlış verdiler. sıfır virgül beş doğru ama birimi belki hatalı. Hocam bunun mertebesi iki, bir daha mertebesi toplamı üç. E mertebesi üç ise sevgili arkadaşım bir eksi litre kare bölü mol kare çarpı saniye doğrudur. Şimdi tik atabilirsin. Bak tepkime soru sadece ve sadece neyin üzerine oturtturulmuş bir soru arkadaşım? Birinci öncülün üzerine oturtturulmuş bir soru. Zaten böyle sorularda bir öncül senin bilgini sorgular, bir öncül bariz doğrudur ya da bariz yanlıştır. Birisi böyle kıyılardan köşelerden bir şeydir. E bunu zaten yazdık. Derecesine zaten mertebesine üç dedik. Bu durumda cevabımız da E oldu. Geldik yan taraftaki soruya. Şimdi deney var ama deneyi bana deneysel olarak vermemiş. Demiş ki X gazının derişimini sabit tut, Y derişimini iki katına çıkart. Buna göre hız dört katına çıktı. Sen hemen yukarıda hız bağıntını yaz. R eşittir K çarpı X ama X üzerine bilmiyorsun. Y, Y üzerine bilmiyorsun. Şimdi sonra cümlede sana diyor ki X'in derişimini sabit tut, Y'nin derişimini iki katına çıkart. iki üzeri B hız da dört katına çıksın. E B buradan kaç olması lazım? iki olması lazım. Hız sabitinin Şöyle bir karaladık, kalemi kendine getirttik. Hız sabitinin K'nın birimi litre kare mol kare litre kare bölü mol kare çarpı saniye ise bu bize mertebesi hakkında bilgi verir. Yani bir fazlası mertebesi kaçtır arkadaşım? üçtür. E mertebesi üç ise hocam biz burada B'ye iki veriyorsak A'ya da kaç kalır? A'ya da bir kalır. E A'ya bir ver, X bir olsun, Y'de iki olsun. Cevap da ne olur? B şıkkı olur. Devam ediyorum. Örnek dört. Tepkime için belirlenen sıcaklıkla kapalı bir kapta yapılan deneyde aşağıdaki tablo verilmiş. Buna göre diyor ki bizim e, X'in derişimi bir çarpı on üzeri eksi iki, Y'nin derişimi üç çarpı on üzeri eksi iki olarak alınırsa X gazının aynı sıcaklıktaki harcanma hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? Yani önce hız bağıntısını bul diyor. Sonra hız bağıntısını X'i ve Y'yi yerine yaz ve bak hız ne olacak diyor. Pratik bir şekilde önce hız bağıntısını bulalım. bir ve ikinci deneyleri aldım. bir ve ikiden gelirken X sabitken Y iki katına çıkmış. Hız da iki katına çıkmış. sıfır iki sıfır dört olmuş. Üstlerimiz de aynı. on üzeri eksi üç, on üzeri eksi üç. E şimdi Y iki katına çıkarken hız da iki katına çıktığı için iki üzeri bir dersin. Y'nin katsayısı bir gelir. Şimdi gel başka iki tane deney bulalım. Şimdi başka iki tane deney bulurken şuna muhakkak dikkat et. ikiden üçe gelirsen altı dokuz oluyor ya. iki bölü üç katına çıkıyor. Bu hesap bizi biraz yorar. O yüzden birden üçe geliyorum. birden üçe geliyorum. Şimdi birden üçe gelirken y'nin derişimi üç katına çıktı. Ama iki üzeri birden y'nin katsayısını bir bulmuştuk. O zaman buraya üç üzeri bir dedim. X'in derişimi iki katına çıkmış ama iki üzerinde bilmiyorum. Hıza bakıyorum. Hız da on iki katına çıkmış. Yani buradaki iki üzeri soru işaretiyle üç üzeri birin çarpımının on iki olması gerekiyorsa soru işareti kısmımıza da iki koyarsın. Yani senin hız bağıntın R eşittir K çarpı X'in karesi çarpı Y oldu. Tamam, bu oldu. Şimdi ben X'in Y'nin yerine de değerleri yazıp hızı bulacağım ama K'yı bilmiyorum. O zaman yukarıdaki bir deneyden yola çıkarak yukarıdaki bir deneyden yola çıkarak ben K'yı bulabilirim. Tamam mı? Hemen K'yı bulalım. Birinci deneyi aldım. iki çarpı on üzeri eksi dört eşittir. K çarpı X'in derişimi sıfır virgül bir, sıfır virgül birin karesi çarpı Y'nin derişimi de sıfır virgül üç. K buradan arkadaşlar on üzerileri birbirinden götürdüğümde iki bölü üç çarpı on üzeri eksi bir kalıyor. K bu. Geldim şimdi hızı bulmak istiyorum. K'nın yerine iki çarpı on üzeri iki bölü üç çarpı on üzeri eksi biri yazdım. X'i bak soruda bana vermiş. Demiş ki on üzeri eksi iki olsun demiş. Ama bunun neyini alıyorum? Karesi. Y'de ne olsun demiş? üç çarpı on üzeri eksi iki olsun demiş. Her şeyi yazdım. E, şuradaki üç ile şuradaki üç birbirini götürürse Geriye bir iki kaldı. E şuradan bir on üzeri eksi dört geldi. Şuradan dediğim şuradan on üzeri eksi dört geldi. Buradan on üzeri eksi bir geldi. Buradan on üzeri eksi iki geldi. Hepsini çarpıp topladık. on üzeri eksi yedi. Cevabımız da A şıkkı oldu. Hocam ben bunu farklı bir yolla yapıyorum. Şöyle yapıyorum diyen olabilir. Şurada x'in derişimi sıfır bir ya. Ben hız bağıntısını bulduktan sonra x'in derişimi sıfır birden sıfır virgül sıfır bir yapıp on kat azaltırsam hızım da karesi olduğu için yüz kat azalır. Sonra hocam y'nin derişimi sıfır üç ya. Y'nin derişimi de üç çarpı on üzeri eksi iki yani sıfır virgül sıfır üç yaparsam orada y'nin derişimi on kat azalmış olur. Üzeri bir olduğu için bir on kat da oradan azalmış olur dersin. Değil mi? İşte bu on katları getirip buradan yüz kat azaldı, buradan on kat azaldı dersen toplamda bin kat azalmış olur. Yani on üzeri eksi üç, on üzeri eksi altı olur. Bir de virgül kaydırırsan on üzeri eksi yedi olur. Yani şunu kastettim. sıfır biri sıfır virgül sıfır bir, sıfır üçü de sıfır virgül sıfır üç yaptığında yaptığımız işlemleri aynı deneysel yapıyormuş gibi yaparak iki çarpı on üzeri eksi üç şeklinde de hızı bulabilirsin. Bu da farklı bir yöntem. Tabii ki herkesin aklına o gelmez ama önce K'yı çekip yerine yazarsan hata riskini tamamen ortadan kaldırırsın. Geldik diğer soruya arkadaşım. beş numaralı sorudayız. Tepkimesi için belirli sıcaklık kapalı, kapalı sabit hacimli bir kapta deney sonuçları tabloda verilmiş. Biz bu deney sonuçlarına göre X, Y ve Z cinsinden bulacağız. Genelde şöyle sana bir tüyo vereyim. Burada üç tane madde varsa bu maddelerden bir tanesi nerede olmuyor? Hız bağıntısında olmuyor yani. Ben genelde öyle karşılaştım. Şimdi çok net gördüğüm bir şey var. bir ve ikinci deneylerde yol aldığımda Y'lerin ve Z'lerin sabit olduğunu görüyorum. Şimdi şurada bir kere on üzeri eksi dört var. Onu ben değiştirmek istiyorum. dört, sekiz çarpı on üzeri eksi beş yapıyorum. En aşağıdakini de hazır peşin peşin değiştirelim. otuz iki çarpı on üzeri eksi beş yaptım. Şimdi gelebilirim. X'te dört katına çıkmış. E, X dört katına çıktığında hız da dört katına çıkmamış mı? O zaman X üzeri bir olması kesindir. Tamam. Şimdi gel. Başka iki tane deney bulalım. bir ve üçe baktık. X sabit. Z sabit. Y iki katına çıktı. Y iki katına çıktı. Hız da iki katına çıktı. O zaman Y üzeri bir. Şimdi başka iki tane deney bulalım. Bu sefer de X ile Y'yi sabit tutalım. Yoksa şöyle yapalım. X'in derişimi iki katına çıkmış. Zaten üzeri birdi. Y'nin derişimi sabit. Z'nin derişimi de iki katına çıkmış. iki üzeri soru işareti. Hız da dörtten otuz iki olduğuna göre sekiz katına çıkmış. E şimdi iki üzeri bir var ya burada.
Bunu iki üzeri soru işaretiyle çarpınca sekiz olması için soru işaretinin kaç olması lazım? iki. İşte bir, bir, iki hız bağıntısını A şıkkında bulduk. Tepkime mekanizmalı. Hemen şuna bak. X bir tane var. Girenlerde X bir tane. Şimdilik sıkıntı yok. Y bir tane var. Y bir tane var. Sıkıntı yok. Z iki tane var. Z iki tane var. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. O yüzden tepkime mekanizmalı değildir. Ama sen yine gel diğer şıklara da tek tek bak. Mertebesi kaç bunun? Mertebesi dört. Mertebesi dört ise bir eksi de nedir? Litre küp, mol küp çarpı saniye. Bak K'nın birimini buldun. Değerini istiyorsan hesaplama. Hani B'ye de yanlış dedin ya ama hesaplarsan bir bölü doksan gelecektir. Tepkime derecesi dörttür. K'nınkini bir bölü doksan verdiyse sana, bak bir bölü doksan verdiyse K'nın olduğu yere bir bölü doksanı yazarım. Hesaplamadım. Bak hesaplamadım. Direkt C şıkkından çektim. E şıkkı için kullanıyorum. X'in derişimi sıfır virgül üç olursa hepsini sıfır virgül üç aldım. Y'ninki sıfır virgül üç olursa Z'ninki de sıfır virgül üçün karesi olursa diyor ki tepkime bu olur diyor. Bir bakalım hakikaten ne olacak? Şuradaki üç ile üçün çarpımı şuradaki üçü götürecek. Şuradan toplamda bir on üzeri eksi dört gelecek. Şurada da bir on var. Bu on da yukarıya gelirken eksi bir daha gelecek. üçün karesinden dokuz gelecek. dokuz çarpı on üzeri eksi beş. Belki burada bir beyin yanmış olabilir ama sen bir kenara yaz. Tek tek hesapla dokuz çarpı on üzeri eksi beş gelecek. Yani ben şunu anlatmaya çalıştım. C şıkkındaki bir bölü doksan var ya. Sen birinci deneyi, ikinci deneyi, herhangi bir deneyi alıp X'in, Y'nin, Z'nin derişimlerini yerine yazarsan buradan K gelir. Ama ben K'yı aldım. Direkt hesaplamadan E şıkkında kullandım. E şıkkında bu değer bana teyit etti. Bu değer bana teyit ettiğine göre demek ki C şıkkı da E şıkkı da otomatikman doğru olmak zorundadır. Çünkü birbirini teyit eden şıklar. E zaten e, B şıkkına yanlış demiştin. E, ondan sonra belki sen soruyu çözmeyeceksin ama önemli olan bir soruda arkadaşım bir şıkka yanlış ya da doğru dedikten sonra diğer şıklara da gitmek çok önemli. Neyse bugün de buraya kadar geldik diyorum. Bugün de tamamladık diyorum. Bugün de dersimizi bitirdik diyorum. O zaman bir sonraki dersimizde önce hızları karşılaştıracağız. Sonra ne yapacağız? Hızı etkileyen faktörlere bakacağız arkadaşlar. Yani yorumlarınız benim için önemli. İlla yorum yazın demiyorum. Sadece görüş ve önerilerinizi belirtin. Yani şöyle e, hocam ne yapalım? Bakın ben şu an iki bin bir, iki bin yirmi bir yılının e, Nisan ayındayız. Ve ben çok hızlı seri bir şekilde videolar paylaşmak istiyorum. Çünkü bundan yaklaşık birkaç hafta önce e, bir görselle karşılaştım.
Atıyorum ama yakın bir şey atıyorum. beş dakikada mol. Ya kardeşim beş dakikada mol. Sonra bir bakındım ya bütün videolar hep böyle ya. on beş dakikada, yedi dakikada, sekiz dakikada, on dakikada, yani clickbait'in dibine vurmuşlar. Clickbait'in dibine vurmuşlar. Eğer şuraya kadar dinlediysen zaten gerçekten dinlemek için gelmişsindir. O yüzden bir otuz saniye konuşmaya hakkım var diye düşünüyorum. Ya clickbait'in dibine vurmuşlar ve demişler ki ya tıkla, gir, anlamasan da sorun değil. Videoyu izle. Önemli olan benim için takipçi, önemli olan benim için çok fazla insanın izlemesi demişler. Hayır. Yani benim sadece burada on tane soruyu sana ayrıntılı anlatmam bile yirmi küsür dakikamı alıyorsa, ki bunu birebir yapsak on sekiz dakikada on yedi dakikada bitirebiliriz. Çünkü anlatıyorum yani, çözmüyorum. Çözüyorsam beş dakikada çözerim. Anlatmak ayrı bir şey, çözmek ayrı bir şey. Lütfen bunu ayırt edelim. Ben anlattığım için yirmi küsür dakika. Çözsem olmaz. Yani eskiden eğitim kurumlarında çalışırken soru çözüm saatlerinde öğrenciler soru getirdiklerinde o soruları çözerdik. Çünkü soru çok fazla. Çözüp tüketmen lazım ki öğrenci de tükensin. Değil mi? Yani şimdi ben sana anlattığım için bu kadar sürüyor. Yani o yüzden bir hızı bile sekiz on derste ancak tamamlayabiliyoruz. Ne diyorum? Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Dediğim gibi biz artık bir sınıf olduk. Yani ben seni çok fazla tanımasam da artık sen beni olabildiğince fazla tanıyorsun. O zaman görüşürüz. Kendine iyi bak arkadaşım.